Arkadaşlar merhaba. Ee, yaklaşık yedi sene üstüne kendime Sony'nin aynasız bir makinesini satın aldım. Daha önce de Sony'nin N X beş N modelini kullanıyormuştum. Ama kuş fotoğrafçılığında, e, ihtiyaçlarımızı çok karşılamadığı için, biraz zayıf kaldığından dolayı, e, Nikon'un D S L R modeli olan D altı yüze geçmiştim. E, ondan sonra ekipmanımız da, lenslerimiz de ona uygun olarak, e, şekillendi. Ama şimdi, e, sürekli yanımda taşımak istediğim, küçük ihtiyaçlarımı görebileceğim, video çekebileceğim bir makine ihtiyacı hasıl oldu. E, bunun için de Sony'nin, e, A altı bin dört yüz modeline, e, geçmeyi uygun buldum. E, lens olarak da, e, gene Sony'nin on altı yetmiş f dört Zeiss lensini, e, tercih ettim. Tabi bu tercihimde, e, sevgili Ali Şenel'in çok büyük katkısı oldu. Ona teşekkür ederim. Çok büyük yardımlar olan Azaklı Fotoğraf'a, Murat Azaklı'ya da teşekkür ederim. Bu videoda kutu açılımından ziyade, e, mevcutta kullanmış olduğum Nikon D beş yüz ile aralarındaki farkları, e, görmek istiyorum. E, bu farkları da eğer var ise, e, bunları da sizinle paylaşmak istiyorum. E, Sony'yi henüz, e, yeni aldığım için, e, sadece tek bir lensim var. E, mevcut ekipmanımdaki, e, Nikon ekipmanımdaki lenslerle çok örtüşmüyor ama, e, belli milimetre değerlerinde ve belli diyafram değerlerinde ortak noktalar bulup denemeler yapacağız. Bakalım, e, o koşullarda neler sunacak iki makine de bize. Hem dört K video olarak, e, hem de fotoğraf kalitesi olarak bize neler sunuyorlar. Artıları, eksileri var mı? Kendimce değerlendirmek istiyorum. Şimdiden teşekkür ederim. Evet, e, kahvem içtikten sonra devam ediyorum. E, bu Nikon D beş yüz body. E, bu da ortak kullanabileceğim lenslerden biri olan on dört yirmi dört f iki sekiz. Bu da, e, elli milim bir nokta sekiz G olan lens. Ve bu da A altı bin dört yüz on altı yetmiş lens ile. Yani arada muazzam bir boyut farkı var. Sadece body olarak bile müthiş bir fark var. Ağırlıkta cabası. on dört yirmi dört lensimizi takalım. Biraz video çekelim.
Biraz da fotoğraf çekelim. Bakalım nasıl sonuçlar elde edeceğiz. Bu kadar ağırlığa, bu kadar ebat farkına değiyor mu, değmiyor mu? Onları görmeye çalışalım. Şöyle tekrar elimize de alalım. Boyut farkını görebilmek için. Makineyi üst üste koydum. Biraz açısal farklılıklar olacak ama bizim işimizi görür diye düşünüyorum. Şu şekilde de gösterelim. Bugün etraf biraz sesli. Evet, şimdi kayıtlara başlıyoruz. Şu an iki makinede de kaydı başlattık. elli milimde, f sekizde ve I S O otomatikte. Güzel bir gürültü eşliğinde. Evet, Nikon'un sürekli odaklama yaparken çıkarttığı sesler duyulmayacak gibi değil. Ki sesten ziyade görüntüde de aksamalara neden oluyor.
Durağan nesnelerin olduğu e, test videolarımızı ve fotoğraflarımızı bitirdik. E, biraz da hareketli ortamlardaki, mesela insanların bulunduğu, işte teknelerin bulunduğu, arabaların bulunduğu e, ortamdaki e, video ve fotoğraflarımızı e, çekelim. Onları da kıyaslayalım. E, bunun için de Faroz'a gitmemiz gerekiyor. Haydi hep beraber şimdi oraya geçelim. Ebat ve ağırlık yönünden Sony avantajlı. Bunun yanında Nikon'la fotoğraf çekmek her şekilde daha keyifli. Daha ergonomik bir yapısı var. Ele iyi oturuyor. Daha ciddi ve profesyonel. Sony ise uzun süre D S L R kullanımından sonra biraz oyuncak hissi veriyor. Neyse ki sonuçları başarılı. Yer problemi olmadığı için Nikon'da batarya daha büyük ve çalışma prensibi farklılıklarından dolayı da pil ömrü daha uzun. Seri çekimde saniyedeki kare sayısı aynı. Buffer'da da fark pek yoktu. Videoda Nikon'un bariz A F başarısızlığı var. Kuş videosu çekerken A F S modunu kullanıyorum zaten. Ama bu da hareket içeren anlarda problem oluyordu. Sony üzerindeki kısa tecrübemde problem yaşamadım. Aksine A F hızı beni etkiledi. Nex serisinden aklımda kalan hızın çok ötesinde. Video esnasında yüz ve göz takibi önemli ve güzel. Odaklama yeteneklerinde de Sony önde görünüyor. Nikon'un da üç D takibi iyidir. Kuşta özellikle çok işime yarar ama Sony bunda da bir parça iyi gibi. Yaban hayatta da beş yüz milimetre civarı lenslerle de incelemek lazım. Netleme sesinin videoya yansıması ciddi manada problem. Bunun için ya A F S modunu kullanmak gerekiyor ya da videonun sesini montajda kesmek ya da ileri seviye yazılım kullanmak. Videodan dondurulan görüntülerde ise Nikon daha iyi gibi. Daha önce kuş çekerken kaydettiğim görüntüleri dondurup ilgili kareyi dört K fotoğraf olarak kullandığım çok olmuştu. Lens çeşitliliği ve bulunabilirliği açısından Nikon bence daha iyi. Çünkü Sony'yi alırken bile epey tereddüt yaşadım. Lenslerin ikinci elleri pek yok. Olanlar da ağırlıklı olarak düşük seviye lensler. Adaptör kullanımı tabii ki var. Ancak aynı olanak Nikon için de düşünülürse yine önde kalıyor Nikon. Bir de tabii aldığınız lensleri ileride satmak isterseniz hitap edeceğiniz kitlenin büyüklüğü ne olurdu diye düşünmek lazım. Sony'nin fotoğrafları daha sıcak, daha karanlık. Nikon ise gerçeğe daha yakın geldi bana ama daha fazla pozlanmış gibi. Zaten kendim de sürekli eksi pozlama vererek çekiyorum. Bu kısım bilgisayarda çözümü olan konulara girdiği için çok önemli değil. Videolarda ise Nikon bazı koşullarda daha karanlık sonuçlar verdi. Bu da tabii ki çekim anında ya da sonrasında da düzeltilebilecek bir konu. Fotoğraf konusunda kullandığım lensler birbiriyle örtüşmediği için kıyas yapmak çok doğru olmayacak. Ancak iki makinenin de düzenlenmemiş ham haldeki fotoğraflarına bakınca Birbirlerine çok da üstünlükleri olmadı diyebilirim. Dediğim gibi hoşumuza gitmeyen yanlar hem çekim anında hem çekim sonrası bilgisayarda ortadan kaldırılabilecek kadar basit seviyede. Özetle ben yaban hayatı fotoğraflarında Nikon'u kullanmaya devam edeceğim. Çünkü beş yüz milimetre f dört gibi bir lense sahibim. Sony'de emsal bir lens alabilmem için çok fazla para ödemem gerekecek. Ama sonuçta birbirine üstün olmayan sonuçlar elde edeceğim gibi görünüyor. Sadece video konusu düşündürüyor ama onu da A F